Rus içeride.
Güvenlik?
Dışarıda dört beş kişi var. Muhtemelen içeride de birileri var.
İyi, dışarıdakileri indirin.
İçeri girersek Rus'a bir şey yaparlarsa...
Ondaki bilgilere Doğan'ın ihtiyacı var. Dokunamaz. İçeri giriyoruz.
Вы закончили.
Zakonçi.
Пришлите меня все пароли немедленно.
Pardon. Bir şey sorabilir miyim?
Kimsin? Абосому человека по мнению изберения Доган.
Ne başlıyor?
Я боюсь, но не тебя. Доган раздевения.
Ne konuşuyorsun? İşine bak. Ne ara bitecek bu?
Ne oluyor lan? Это что? Что такое? Gel buraya. Gel buraya.
У меня есть, есть ребенок.
Hepimizin evlatları var Sandro.
Hepinizi yakarım. Benim kimsem yok.
Kaybetmekten korkacağın kimsen yok ama korkuyorsun. Niye? Çünkü Doğan abim var. He? Kitabın ortasından konuşalım. Doğan seni siker.
Düzgün konuş lan.
Tamam, düzgün tarafından konuşuyorum. Bizimle geliyorsun. Hep birlikte emniyete gidiyoruz. Devletin adaleti gereğini yapıyor. He? Haber? Ti doše s name soset.
Alo. Tamam, haber bekleyin.
Yine kötü haberim var.
Rus Sandro kaçmış.
Nereye kaçmış Sefer?
Tuttuğumuz eve operasyon yapmışlar abi. Bizim çocukları paketleyip Rus Sandro'yu almışlar.
O adam giderse ne kadar para gidiyor biliyor musun sen?
Bilmiyorum abi.
Hiçbir şeyi bilmeyin. Her şeyi ben bileyim.
Doğan Bey, silah ve telefon.
İkisi de bir alta yaramıyor zaten.
Rus ruletinde kaybetmişsin diye duyduk.
Neden bahsettiğini bilmiyorum ama ben rulet sevmem. Şans faktörü çok fazla. Ben işimi akılla çözerim.
Bizden habersiz iş yapmaya kalkman hiç akıllıca değil ama.
Ne işi?
Ruslarla çevirdiğin, adamı elinden kaçırdığın oyundan bahsediyorum.
Siz bunu nereden biliyorsunuz şimdi? Sen mi aldın adamı?
Yok. Ben öyle küçük paralarla ilgilenmem.
Benim kapıda şimdi aldığım haberi nereden biliyorsunuz ama?
Uydudan izleniyoruz Doğan.
Herkes attığı adıma dikkat edecek. Bizden habersiz iş yapmayacak.
Mira, böyle sıradan bir alışveriş size niye önemli? Tuvalete giderken de haber verecek miyim?
Olabilir. Duruma bağlı.
Enteresan.
Nedir bu meselenin aslı?
Bir Rus ajan elindeki proje bilgilerini satıyor. Ben de aracılık yapıp komisyonumu alacağım. Sizin ilgileneceğiniz çapta bir iş değil. Ufak paralar. Bu yüzden söyleme gereği duymadım. Siyasi bir tarafı da yok.
Ona sen karar veremezsin. Ukrayna ile Rusya'nın durumu malum. Türkiye'nin bu zamanda böyle bir şeye aracılık etmesi ciddi sonuçlar doğurabilir.
İyi ya. Ben de ciddi bir iş yapıyorum.
Bölgeyi ilgilendiren bir konuda kendi oyununu kuramazsın Doğan.
Onu da eline yüzüne bulaştırmışsın. Adamı kaçırmışsın elinden.
Kaçamaz. Gelip götürmüşler. Biri işime çomak sokuyor.
Bu işin peşini bırakıyorsun.
Niye? Milyon dolarlarımı kim verecek?
Parayı bu kadar çok seviyorsan hepsini kaybetmeyi göze alamazsın. Değil mi Doğan? Rulet oynamak gibi. Şansını fazla zorlama. Piyonsun. Vezir hamlesi yapmaya kalkma.
Doğan Bey.
Kafamı bıraktılar adamlar. Sefer, İçimizde bir hain var. Bizim lafımızı sözümüzü dışarıya taşıyor. O köstebek haini bul bana.
Bulurum abi.
Sen Rusça biliyordun değil mi?
Evet.
Sen de geç. Geliyorum.